Herkese merhabalar. Ee, bazen boş zamanımda sigara böreği, paçanga böreği buzluğuma atıyorum. bir iki kilo. Ee, buzdolabı poşetlerine tek sıra halinde atıyorum yapışmamaları için. Ya da aralarına yağlı kağıt veya buzdolabı poşeti koyarak da iki sıra şeklinde buzdolabı poşetinizin büyüklüğüne göre koyabilirsiniz. Ee, yaklaşık bir ay kadar duruyor ama o kadar dayanmıyor benim, e, böreklerim. Şu an buzluktan çıkardığım gibi yağlı kağıt üzerine tepsiye dizdim. Ee, yoğurtlu bir harç yaptım. Onu açıklamalar kısmına yazacağım. Ee, onun üzerine şu an, e, mavi haşhaş ve susam koyacağım. Çörek otu da koyabilirsiniz. Sade de tercih edebilirsiniz. O size kalmış. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on beş yirmi dakika. Ee, çıtır olmasını isterseniz daha uzun süre tutabilirsiniz fırında. Şimdiden afiyet olsun.